Müge Anlı yirmi dokuz yıl önce babasının evlatlık verdim dediği Serdar Birbir'in izini sürüyor günlerdir. O gün dört yaşında olan Birbir'in artık hayatta olmadığı ihtimali gündemde, onu da söyleyelim. Baş şüpheli ise baba. Bugün stüdyoda kayıp çocuğu abi de vardı. Bakın neler anlattı.
Bir araba yanaştı. Evlatlık olarak verdim.
Tanımıyorsunuz, etmiyorsunuz. Bunlar manyak mıdır, katil midir, sapık mıdır, nedir yani? Nasıl verebilirsiniz ki?
Kaybolan oğlunun şüpheli akıbetiyle ilgili iddiasını değiştirdi.
Şu kadar insandan çok özür diliyorum. Ben bu çocuğu İzmit'e götürüp terk ettim.
Tanık ifadeleri ise cinayet şüphesini arttırdı.
Bu çocuğu da muhtemelen döverken öldürdü, bir yere mezarını kazdı ve gömdü diye konuşuluyor.
Alkollü eve gelip çocuğunu darp edip öldürüp gömüldüğü bu köylerde konuşuldu.
Ben doğruyu söyledim, doğru bende.
Seyfi itiraf et, Seyfi itiraf et. Nerede çocuk? Nerede?
İzmit'te fuarda, git bul.
Müge Anlı bir kez daha yirmi dokuz yıldır akıbeti bilinmeyen Serdar Birbir'in izini sürdü. Stüdyodaki isim bu kez çiftin diğer oğulları Erdal Birbir'di.
E sen merak etmedin mi benim kardeşim kim diye?
Bir iki sefer sormuşluğum vardır. Ee, o da bana işte herhalde o, o zamanki pişmanlığı Erdal dedi. Ben dedi sana dedi ilk ve son kez söylüyorum. Eğer bu konuyu açarsan ben sana babalık hakkımı helal etmem dediği için ben söyleyemedim bir daha.
Stüdyodakiler gencin kayıp olayıyla ilgili bir şeyler gizlediğinden şüpheleniyordu.
Ne oldu da o çocuğa konuyu açınca babalık hakkını senin helal etmeyecek? Bana babam böyle bir şey söylese derim ki senin babalık hakkınla benim kardeşimin ne alakası var?
Ne zaman babana soru sormazsın kardeşinle ilgili? Kardeşinin başına gelen olayı biliyorsan o zaman susarsın.
O zaman sor.
Erdal Birbir'den şüpheleri arttıran yanıt geldi.
Dolaylı olaraktan da ben de suçlu olacaktım. Çünkü bilmediğim için bana hiçbir şey anlatmadı.
Senin suçun
He, anlatmış
Sordum gene anlatmadı.
olamaz Erdal.
olsaydı, anlatmış olsaydı sen de suçlu olacaktın.
Yani dolaylı olarak belki o yüzden de olabilir.
Anladım.
Yani bana hiçbir şey anlatmadı yani.
Ben aldım.
Anlatmadı yani.
Kardeşinin hayatta olmadığını biliyorsun zaten.
Kayıp olayının baş sorumlusu gösterilen baba Seyfi Birbir bir kez daha tepkilerin odağındaydı.
Çocuk yok ortada Seyfi Beyciğim. Bu çocuk fuarda bırakılmış olsaydı medyada da çıkardı, yerel basında mutlaka çıkardı.
Bak, bakın sizin düşündüğünüz gibi hiçbir şey yok.
Size bu kadar eziyet eden adamların çocuğunuza ne yapmasını bekliyordunuz ki? Kusura bakmayın, kurda kuzuları teslim etmişsiniz. Şimdi o kurt kuzulara ne yaptığı konuşuyoruz.